Merhaba arkadaşlar. Son günlerde çok sık sorduğunuz bir soru var. Öğretmen ataması yapılacak mı? Atama kontenjanları nasıl olur? Çünkü bu depremden dolayı bazı arkadaşlarımızın endişesi oluşmuş anladığım kadarıyla birçok soru geliyor bununla ilgili. Şimdi büyük bir felaket yaşadık. on ilimiz depremden büyük zarar gördü. Zor günlerden geçiyoruz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Özer'den deprem bölgesi için öğretmen görevlendirmesiyle ilgili açıklama. Bildiğiniz üzere deprem bölgesinde görev yapan öğretmenlerimizin görevlendirmesi yapılacak demişti Milli Eğitim Bakanı. Ee, şimdi bu nasıl olacak, ne zaman olacak? Arkadaşlarımız merak ediyor. Atamayla ilgili sorular var. Ben şunu söyleyeyim öncelikle. Atamalar arkadaşlar deprem olduğu için etkilenmez. Çoğu kişi bunu sormuş. Yani atama olacak mı olmayacak mı? İşte olursa da kontenjanlar düşer mi diye. Arkadaşlar kontenjanlar düşmez. Bununla ilgili başka kanallarda, başka sitelerde bir takım şeyler söyleniyormuş bununla ilgili. Kontenjanların düşeceği ile ilgili. Arkadaşlar düşmez. Neden düşmez? Çünkü bu zamana kadar zaten bunun üzerinde çalışılıyordu. Öğretmen ihtiyacı belli, atama yapılacak sayı belli. Düşmez. Aksine öğretmen ataması artar diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım buradan cevaplayabilmişizdir bu soruyu soran arkadaşlarımıza bir cevap olmuştur. Çünkü o deprem bölgelerimizdeki öğretmenlerimizin de başka ilçelere, illere görevlendirilmesi planlanmakta. Tabii görevlendirme e, tayin anlamına, il dışı değişikliği anlamına gelmiyor. Ama tayin hakkı da verileceğini düşünüyorum. E, görev süresine bakmaksızın hizmet puanı esas alınarak bir tayin hakkı olabileceğini düşünüyorum. Tabii bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar ne olduğunu. Şimdi bakın, deprem bölgesine öğretmen ataması olacak mı? Bu bölgelere muhakkak öğretmen atamalarında öncelik verilebileceğini düşünüyorum ben. Çünkü ihtiyaç bir hayli artacak ve tayin hakkı verildiğinde de bu illerden, ilçelerden gitmek isteyen öğretmenliğimiz bir hareketliliğe neden olacaktır. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer C N N Türk canlı yayınında açıklamalarda bulundu. Bakan Özer, deprem bölgesi için yeni öğretmen atamaları mı yapılacak yoksa gönüllü öğretmenlik formülüyle mi devam edilecek sorusuna şöyle yanıt verdi.
Bunlarla ilgili tüm planlamalarımızı yapıyoruz. İhtiyaç olması durumunda yeni öğretmen atamaları da yapacağız. Arkadaşlar şu anda bununla ilgili planlama yapılmakta. Milli Eğitim Bakanı da bunu kendisi söyledi. Ama bu öğretmen atamasına engel teşkil edecek bir şey değil. Kontenjanları düşürecek bir durum değil. Daha da arttıracağını düşünüyorum ben. Bununla ilgili açıklamalar önümüzdeki haftalarda gelecektir. Yani acele etmeyelim bu konuda değerli arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere depremden etkilenen birçok şehrimiz var. Zor durumda olan insanlar var. Zor günlerden geçiyoruz. O yüzden yani birazcık daha sabırlı olmaya davet ediyorum sizleri. E, ama bu atamalar olacaktır. E, iyi kontenjanlar da verilecektir. E, genel olarak sorular bu şekilde geliyordu. Bir de e, ailesi afet bölgesinde olan öğretmenlerimiz var biliyorsunuz. E, bunlarla ilgili de izin konularında yardımcı olunacağı söylendi zaten. E, mesela hepsini idari izinli sayıyoruz şu anda denildi. Ne zamana kadardı? E, bir Mart on ildekiler içindi. E, on yedi Şubat'a kadar da bugün günlerden arkadaşlar Salı on dokuz yirmi Şubat'a kadar da diğer arkadaşlarımız izinli olacak. Ondan sonra da e, ailesi afet bölgesinde olan öğretmenlere kurumlar tarafından yardımcı olunacak. Şu anda okullarda hasar tespit raporları yapılıyor. O deprem bölgesindeki e, okullar incelenmekte. Öğretmenlerin görevlendirilmeleri konusu da e, bu hasar tespit raporundan çıkartılacak sonuçlara göre e, tamamlanacaktır. Bakanlık da çünkü bu şekilde e, açıklamalarda bulundu. Yani şöyle bir yorum yapabiliriz bu konuyla ilgili. Diğer ilçelere yönlendirilebilir. Çünkü bununla ilgili şöyle bir konu vardı arkadaşlar. Deprem bölgesindeki öğretmenlerin yer değişikliği nasıl olacak? Ee, diğer ilçelere e, gönderilmesiyle ilgili bir planlama var. Yani hasar görmeyen ilçelere gönderilmesiyle ilgili bir planlama var. E, ve Hasar gören il ve ilçelerdeki öğrenciler için de taşımalı eğitim e, olacağı konusunda e, bir bilgi var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, bu şekilde e, bilgiler dolaşmakta. Bu şekilde e, şu an için yorumlanmakta. Tabii daha kesin e, kararları Milli Eğitim Bakanlığı söyleyecek. Bu şekilde yorumlanıyor. Yani hasar olan yerlerden hasar olmayan yerlere bir taşımalı eğitim ilk etapta yapılacağı ve ikili öğretime geçileceğini zaten Milli Eğitim Bakanı söylemişti. bir Mart tarihi itibariyle hasar almamış okullar ve binalarda kalan veya ilçelerde kalan öğretmenlerimiz görev yerlerine dönmesi bekleniyor. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda nasıl bir karar alacak hep beraber göreceğiz demişler. Deprem bölgesindeki öğretmenler büyük ihtimalle geçici görevlendirme alacaklar. Arkadaşlar bu geçici ne zamana kadar olacak? Ee, bu dönemin sonuna kadar yapılan görevlendirmeler. altı aylık oluyor zaten bildiğiniz üzere. Ee, kalıcı olacak mı diye soran arkadaşlarımız vardı. Ee, bu hafta içinde kılavuzun yayınlanacağı söylenmekte. Buradaki görevlendirmelerin geçici olması bekleniyor. Lakin konu hakkında son karar istişareler sonucunda alınıp Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanacak. Sorunun cevabını ilerleyen günlerde göreceğiz. Ee, yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu bölgelerde eğitim öğretime e, haberlerde de duymuşsunuzdur. E, bir an önce e, başlanılmasına ihtiyaç var. Bütün uzmanların dilindeki e, tek konu bu. Milli Eğitim Bakanlığı da bunun üzerinde çalışmalar yapıyor. Bir an önce bunun e, psikolojik e, yanını da e, öğrenciler üzerinden, çocuklar üzerinden e, atılması için, psikolojik açıdan yardımcı olunması için okulların açılmasına ihtiyaç var. O yüzden bir an önce hız kazandırıp okullarımızı e, bir an önce açmak için canla başla uğraşacaklarını düşünüyorum. Açıklamalar da zaten bu şekilde. Eğitimin nasıl olacağını bahsetmiştik arkadaşlar. Bakınız, depremden etkilenen on ilde çadır merkezleri, yurtlar, konteyner merkezleri gibi konaklama alanlarını taşımalı eğitim kapsamına aldık denilmiş. Muhtemelen bu şekilde bir planlama e, yapılacağı öngörülmekte. Yine en doğru e, bilgileri, alınan kararları Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasından sonra göreceğiz. O da bu hafta içerisinde muhtemelen açıklanacaktır arkadaşlar. Çünkü haftaya diğer illerde e, okullar açılacak.
Ama dediğim gibi öğretmenlerimize bu bölgelerde e, ihtiyaç olacaktır. Çünkü öğrencilerin psikolojik açıdan bu travmaları atlatmaları için e, öğretmenlerimize eğitim ve öğretime e, bolca ihtiyaç olacak ve bu da arkadaşlar öğretmen ihtiyacı demek. Daha fazla öğretmenin oralarda görevlendirilmesi demek, atamasının yapılması demek diye düşünüyorum. O yüzden dolayı arkadaşlarımızın endişelenmesine gerek yok. Umarım yaralarımız bir an önce sarılır. Bir an önce bu zor günleri atlatırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.